Merhaba arkadaşlar, ben StepByFire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda oyuna yeni gelecek olan füzyondan bahsedeceğiz. Füzyon karakteri güzel gibi görünüyor ama bakalım, tabii ki herkesin kendi düşüncesi farklı olabilir. Bu yeni gelecek olan füzyonun biraz erken geldiğini düşünüyorum. Yani yılbaşında farklı şampiyonlar gelebilir, güzel şampiyonlar gelebilir. Yılbaşı öncesi böyle füzyonun gelmesi açıkçası birazcık Raid'in para kazanmak için yaptığı bir şey diye düşünüyorum. Ee, gerçi şampiyon fena değil ama E, yapılır mı yapılmaz mı ben anlatacağım. Siz kendiniz karar vereceksiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan da haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz dedikten sonra da fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kendimi bu tarafa aldım çünkü burada karakterin tam skill'lerini vesaire görebilirsiniz diye. Şimdi karakterimiz arkadaşlar Yukimasa Demon of Ice, yani buzun şeytanı. Yukimasa buzun şeytanı. Direkt Türkçe şeklinde çevirdiğim zaman bu şekilde oluyor. Şimdi karakter arkadaşlar gölge soyu karakteri, atak karakteri ve güç yakınlığında, yani bu aralar güç yakınlığını getiriyorlar bol bol. Ocak'ta verilen karakter de arkadaşlar gene güç karakteriydi. Bu yakın zamanda güç karakterlerini alıyoruz. Şimdi bu karakter arkadaşlar, ben şöyle sevindim bu karaktere. Gölge soyu olması, elimde hiç atakçı yok. Yani ninja harici güzel bir atakçı yok. O yüzden ben buna çok sevindim. Ben kesinlikle alacağım. Çünkü hem gölge soyunda sağlam bir atakçı olmasından dolayı hem de ninja ile beraber güzel çalıştığını düşündüğümden dolayı ben bu karakteri kesinlikle alacağım arkadaşlar. Onun haricinde bir de eğer elinizde canlandırıcı yoksa, ki grubunda da zaten bir tane canlandırıcı var. Skill'lerinden dolayı zaten birazdan okuyacağız. Göreceksiniz ki canlandırmacı olarak da bir nevi, tam canlandırmacı gibi değil ama skill'lerinden dolayı kahramanlarınızı canlandırabileceği bir özelliği var. Şimdi arkadaşlar bu arada ben buraları Türkçe'ye çevirmiyorum. E, İngilizce ama zaten anlatırken size Türkçe anlatacağım. Bu şekilde olması da sorun olacağını düş- bu şekilde olmasının da sorun olacağını düşünmüyorum açıkçası. Şimdi evet arkadaşlar, karakterin bir kere aurası var. Aurasından başlayalım. Aurası arena savaşlarında bütün müttefiklerin A T K'sını, yani atağını arkadaşlar yüzde otuz üç artırıyormuş. Güzel. Evet arkadaşlar, karakterin A bir skillini inceliyoruz. Winnowing Winter. Öncelikle arkadaşlar ilk cümle zaten olayı gayet güzel kılan bir cümle. Nasıl? Herkese vuruyor arkadaşlar. Herkese vuran şampiyonları biz severiz. Bunu eğer grubunda kullanacaksanız sersem seti de giydirebilirsiniz. Sersem setiyle beraber sürekli olarak sersem atma şansı elde etmiş olursunuz. Şimdi yüzde yirmi beş şansla karşı tarafa arkadaşlar skill kitleme dezavantajı veriyormuş. Burayı fulllediğimiz zaman bu şans yüzde kırka çıkıyor ve bu skill'in arkadaşlar damage'ini de yüzde yirmi arttırabiliyoruz. Onun haricinde karşı tarafta, karşı tarafta diyelim dört düşman var veya beş düşman var. Bakın bunlardan sadece bir tanesi bile eğer stun, donma, uyku, korku, gerçek korku, kışkırtma veya taşlaştırma dezavantajına sahipse siz arkadaşlar buradaki skill kitleme dezavantajını verebiliyorsunuz ve buna direnemiyorlar. Ama şöyle direnemiyorlar arkadaşlar. Eğer bu yüzde kırk çalışırsa, yani bunu şey gibi düşünmeyin, yüzde kırk şans yüzde yüz şansa çıkıyor diye düşünmeyin. Hayır. yüzde kırk şans çalıştı diyelim. Bu sefer ne oluyor? Karşı tarafta da eğer dediğim gibi bir tane düşmanda bu dezavantajlardan bir tanesi varsa, isterse karşı tarafın direnci dokuz yüz olsun arkadaşlar. Gene de buradaki aktif skill kitleme dezavantajını veriyorsunuz. Onun haricinde eğer bu şampiyon turunu kaybederse, ama nasıl kaybederse buradaki dezavantajlar yüzünden, yani sersem yerse, işte donma yerse, uyku, korku, gerçek korku, kışkırtma veya taşlaştırma dezavantajlarından dolayı eğer arkadaşlar sırasını kaybederse buradaki skill'i anında aktif ediyor. Yani anında bu skill'i vuruyor gibi düşünebilirsiniz. Kara Elhain gibi. Onda ne yap-, nasıl işliyordu? Onda mesela diyelim size dondurma verdiler. Kara Elhain ne yapıyordu? O dondurmayı hemen üstünden kaldırıyordu ve A iki, A iki miydi A üç mü? Hemen o skill'ini kullanıyordu. A bir bu şekilde. Şimdi geldik Blizzard of Strikes. Normalde arkadaşlar bunun cooldown dört tur. Şimdi bu da aynı şekilde herkese vuruyor ve hasar bloklama dezavantajını görmezden geliyor ki çok güzel bir özellik. Özellikle heliket takımlara karşı arenada bazen görebiliyoruz. Direkt yok edebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında ne diyor? yüzde yüz şansla, burayı fulllediğimiz zaman yüzde yüz şansla arkadaşlar bütün herkese dondurma dezavantajı veriyormuş. Gene aynı şekilde karşı tarafta bir düşmanda bile şuradaki dezavantajlardan bir tanesi olursa bu dondurma efektini arkadaşlar garanti olarak verebiliyorsunuz. Zaten burayı kitapladığımız zaman yüzde yüz oluyor ya. Bir de üstüne karşı tarafta bir tane işte atıyorum sersemleme yemiş bir şampiyon varsa veya korku yemiş bir şampiyon varsa bunu garanti olarak verebiliyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar asıl olay burası. Bakın dedim ya size videonun başında bu karakteri canlandırıcı olarak da bir nevi kullanabiliyoruz. Çok güzel. Şimdi eğer bu skill'le beraber siz hiç kimseyi öldüremezseniz, yani siz bu skill'i kullandınız ve hiç kimse ölmedi. O zaman arkadaşlar bir tane müttefikiniz, yani ölü müttefikiniz yüzde elli can ve yüzde elli dönüş metreyle canlanıyor. Güzel. Ama asıl olay burası bakın. Eğer bu skill'le beraber bir kişiyi bile öldürseniz arkadaşlar, bak bir kişiyi bile öldürürseniz takımınızda diyelim iki kişi yattı veya üç kişi yattı. Anında hepsini kaldırıyor.
Çok muazzam bir özellik bence, çok güzel. Yani mesela Nice miydi? Nice bir kişiyi öldürüyordu, tek kişiyi kaldırıyordu. Ama bir kişiyi öldürüp de herkesi canlandırabilen bir şampiyon var mıydı? Yani hem atak karakter olup bir kişiyi öldüreceksin ama iki üç kişiyi canlandıracaksın veya takımda kaç kişi varsa canlandıracaksın. Böyle bir şampiyon var mıydı? Bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Onun haricinde buraya fulllediğimiz zaman bu skill'in damage'i yüzde yirmi artıyor ve cooldown'da dört turdan üç tura düşüyor. Geldik A üçüne. Stay in the Snows. Bu da arkadaşlar gene dört tur. Bu bir kişiye vuruyor. Bir kişiye vuran bir skill. Saldırmadan önce karşı tarafın dönüş metresini çalar. Tamamını çalıyormuş arkadaşlar. Güzel. Gene aynı şekilde bu efekte direnilemez diyor. Bak direnilemez. Gene yukarıdaki cümleler gibi karşı tarafta bir kişide bile dondurma, sersemleme, korku, uyku, gerçek korku, kışkırtma ve taşlaştırma dezavantajı varsa buna direnilemiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar karşı taraftaki sizin vuracağınız düşmanın defansını bu şampiyonun defansına eşitliyor. Yani buradan şu anlam çıkıyor. Diyelim karşıda Yüce Ölüm Şövalyesi var ve sağlam bir defansı var. altı bin var. Bununki de bu garibanınki de diyelim bin. Tabi o kadar az olmaz da diyelim bin. Ne yapıyor? Yüce Ölüm Şövalyesi'nin defansını bin yapıyor ve özelliği sayesinde arkadaşlar vurup direkt indirebilirsiniz. Çünkü defansını bayağı bir aşağıya çekiyorsunuz. Onun haricinde bu skill'in damage'ini de arkadaşlar çalınan dönüş metreyle orantılı olacak şekilde artırıyor. Yani diyelim ne kadar çaldığınız dönüş metre, sallıyorum yüzde doksan. Bu skill'in damage'ini yüzde doksan artırıyorsunuz ki bu da gayet güzel bir özellik. Geldik pasife. Pasifinde şu diyor. Eğer bu şampiyon sersem, donma, uyku, korku, gerçek korku, kışkırtma veya taşlaştırma dezavantajlarından dolayı turunu kaybederse bu şampiyonun dönüş metresini anında yüzde elli dolduruyor arkadaşlar. Gayet güzel bir özellik ve ne diyor? Gene yukarıda sayılan dezavantajlardan dolayı turunu kaybederse bir sonraki aktif skill'i yüzde elli defans yok say etkisi gösterecekmiş. Tamam, olay bu. Şimdi arkadaşlar bu şampiyonu tabii ki de arenada da kullanabilirsiniz. Gayet güzel iş yapabilir. Mesela bende Mezomel var diyelim. Mezomel ne yapıyor? Gerçek korku veriyor değil mi? Kullandınız Mezomel'i. Sonrasında bu arkadaşı koydunuz arkadaşlar. Dondurma yaptınız. yüzde yüz garanti bir şekilde çalıştı. Sonra diğer şampiyonlarla vurup indirebilirsiniz. Veya işte bu skill ile beraber bir kişiyi öldürdüğünüz zaman ne yapıyor? Geri kalan herkesi canlandırıyor eğer takımınızda öyle arkadaşlarınız varsa. Onun haricinde başka nerelerde iş yapar? Bakın arkadaşlar, seferde de iş yapar bu şampiyon. Çünkü A bir ve A ikisi zaten ne yapıyor?
Alan vuruyor arkadaşlar. Alan vurduğu için bence seferde de iş yapacağını düşünüyorum ben. Onun dışında başka nerelerde iş yapabilir? Şimdi donma verdiği için örümcekte de iş yapabilir. Örümcekte de. Çünkü yavru örümcekleri dondurup direkt boss'a kilitlenebilirsiniz. Onun dışında gene Kıyamet Kulesi'nde, Lanetli Şehir'de vesaire iş yapabilir. Aktif skill kitleme olayı bu şampiyonun ben Hydra'da iş yapacağını düşünmüyorum. Hydra'da kullanılmaz ama onun dışında gruplarda kesin kesin kullanılır. Çünkü dediğim gibi bir tek epik şampiyon var. O da zaten garibanın tek bir özelliği var. Canlandırma özelliği. Onun dışında çok da kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Ama bu arkadaş hem vuruyor hem canlandırıyor. Değişik şeyler yapıyor. Yani bence gayet güzel. Sağlam da hasar vereceğini düşünüyorum ki grubunda da ninja olduğu için arkadaşlar ninja ne yapıyor? E, dondurma veriyor. E, onun dışında gene grubunda Burangiri var mesela. O arkadaş da sersemletme atıyor. E, sersem atıyorsunuz. Peşine bu arkadaşla dondurma atarsınız. Gayet güzel grubunda da iş yapar. Benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bu şampiyon bence güzel. Özellikle ben kendi açımdan baktığımda grubunda iş yapacağını düşündüğüm için kesinlikle alacağım. Çok da zor olacağını düşünmüyorum. Almanın zor olacağını düşünmüyorum. Sarı taşlarım var, mavi taşlarım var. Enerjim zaten var. Elmasım da biraz var. Alırım diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Aldığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takip etmeye devam edin.
Time to party. Time to party. Time to party.